And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
O neymiş ya?
When I feel like this, I'm immortal.
Uf. Bu Kong gelecek mi buradan? At hortumu oraya. Oh! Attık dodge'umuzu. Sağ tık spamlıyorum. <laughs> Şeyi kaçırdım lan. <laughs> Q'ları kaçırarak kestim. <laughs> Hatırlıyorum da bundan yıllar yıllar önce 2014'te falan herkes Yasuo main'di. Tabii ki şu an Yasuo oynayanlar var ama o zaman bir başkaydı. İlk Yasuo geldiğinde Yasuo'nun o popülerliğini hatırlıyorum. Hatta ilk ustalık puanları geldiğinde sezon 5'te herkesin Yasuo için ustalık puanı kastığı günleri hatırlıyorum. Ve üniversite hazırlandığım zamanlarda dershaneye gittiğimde sınıfta beni takip eden iki kişi vardı. İkisi de Yasuo main'di. Bir gün biz dershaneden kaçmıştık. Evet. Yani bizim mallık seviyesi. Para veriyorsun, dershaneye gidiyorsun ve dershaneden kaçıyorsun. Salaklığa bakar mısın? Kaçmıştık arkadaşlar dershaneden ve herkes Yasuo main'di. 5 kişi internet kafeye gittik LoL oynamaya. Ben Tapa Riven'ı çektim. Adam diyor ki ben Yasuo main'im. Adamın ismi Rüzgarımı Hisset. Diğerinin ismi Yıldırım bilmem nesi. Birinin ismi Binali Tandır. <laughs> Böyle herkes Yasuo main falandı yani. Ben de derdim ki yani Yasuo niye oynuyorsunuz? Yasuo oynamak ne kanka yani, siz aciz misiniz falan derdim o zamanlar. Yasuo karşı büyük bir önyargım vardı. Hem Yasuo kitlesinden dolayı hem de karakteri bir türlü oynamıyordum, beceremiyordum falan. Sonra benim önyargımı kim kırdı? Lars. Cengizhan kırdı. İzlemeye başladım falan. Oo, güzel refleks yapıyor bu arada. İzlemeye başlamıştım. Sonra Yasuo'yu sevmeye başladım ama beceremiyorum falan dedim. En son PZ Zenk izlerken de Yasuo'ya karşı bir aşinalığım oldu arkadaşlar. Ben de artık sizlere Yasuo videosu çekebiliyorum rahatlıkla. O yüzden arkadaşlar düşük elodan Yasuo ile nasıl çıkılır? Nasıl 1v9 maç taşıyabilirsiniz, atabilirsiniz? Bu Silver'dan, Bronze'dan hepsini elimden geldiğince let's go. Hepsinden elimden geldiğince bahsedeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Let's go diyelim. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü hem güzel bilgiler olacak. Kaçırmamanız gerekiyor bence. Hem de güzel sohbet muhabbet yapacağız. O zaman video girişine başlayabiliriz. Evet, selamlar herkese, ben Caner. Sezon 10 Master, sezon 11 TR birincisi ve aynı zamanda bugün orta koridorda Zed'e karşı Yasuo oynuyor olacağım. Şöyle eşyalarımı aldım. Rünleri göstereyim. Ölümcül Tempo, Zafer, Efsane Kan, Son Darbe, Göz Yuvarı koleksiyonu ve Ani Darbe şeklinde girdim. Evet, her şampiyon olduğu gibi Yasuo'ya da efsane kan aldım arkadaşlar. Ben bu rünü çok seviyorum çünkü. Fazla kill aldıkça can çalmamız artıyor. Eşya olarak Kraken, sonra Ebedi Kılıç, sonrasında Ölümsüz Kalkan Yayı alacağım.
Gerisi karşıya göre dizeceğim. Bu şekilde olacak. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın. Arkanızı yaslanın. Ben de kahvemi aldım. Beraber kahve içelim. Sohbet yapalım. Çok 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 güzel video olacağını düşünüyorum. Bu videoya özel sizden ilk defa 900 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bence yapabiliriz. Kanalıma olan ilgi ve alakanız çok yüksek. Çok teşekkür ederim. O halde başlayalım. Let's go. Şimdi Yasuo arkadaşlar ilk Q attığı zaman böyle bir stack birikiyor. İkinci Q attığınız zaman hortum çıkıyor. Hortum attığınız zaman rakibi zıplatabiliyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Ulti varsa ulti basabiliyorsunuz zıplattığında. W ise bir kalkan açıyor. Aynı şu şekilde. Bunu yaptığın zaman uzaktan vuran şampiyonların sağ tık yani oto atakları işte Dede'nin Q'su falan işlemiyor arkadaşlar. Tam bir makine oluyorsunuz. E ile bir süresi var ama böyle parmağından kayabiliyorsunuz. E'ye attım. Bu dairenin tamamlandığı zaman tekrar E'ye atabiliyorum. Böyle bir özelliği var. Ultimizde herhangi bir rakip zıpladığı zaman, hopladığı zaman böyle CC yediği zaman R'ye basabiliyoruz. Ya zıplayan bir şey olması lazım. Hop atan bir şey olan lafı da buradan çıkıyor zaten. Ufak bir bilgi daha var. Yasuo saldırı hızı kastıkça arkadaşlar Q'nun cooldown'u düşüyor. Bekleme süresi düşüyor. Bu da altın bilgi olsun sizlere. Şimdi Q'mu attım. Totem koydum buraya. Bir tane daha Q attım. Hortum geldi. Şöyle yapıp aşağı doğru attım ama yemedi. Arkadaş güzel counterlıyor bu arada. Yani güzel dodge atıyor. Sağ tık vuralım şöyle bir. E ile kayıp. Bir tane daha vurabilir miyim? Vuramadım. E ile kaydım. Q değdi, çok güzel. Şöyle sağ tık. Bir tane daha Q yedirdim. Çok güzel. Attım hortumu. Değmedi. Değseydi ulti atar mıydım? Atmazdım. Daha canı fazla çünkü. Bir tane daha Q değdiriyorum arkadaşlar. Şimdi ulti atacağız. Hazır mısınız? Bak yukarı doğru. Hop. Ulti spamladım. Allah Allah. Niye ulti basmadı az önce? Ulti spamladım hortumu attığım gibi. Allah Allah. Anlamadım. Neyse savaş çizmesini aldık. Şimdi Kraken rushlıyorum. Astronomik Şah. Sizler için canlı yayın saatlerimi değiştirdim arkadaşlar. Çarşamba, Cuma, Cumartesi, Pazar 7'de Twitch TV Casping 2 adresinde. Ben şu an yayındayım büyük ihtimal. Bir bak istersen. Açıklama kısmına linkini bıraktım. Yayındaysan buyur gel. Değilsen de takiplemiş olursun kardeşim. Bir dahakine gelirsin diye düşünüyorum. Şöyle bir... Oo, güzel dürttü bu sefer bizi. Wow, elimden <laughs> geldiğince oynamaya çalıştım. Buraya da fail'lar dolu bir oyun yaptık aslında. Çıkalım çünkü Wukong geliyor. Base'lemem lazım. Acil base'lemem lazım. Gördü mü beni? Yok artık.
Görmemiş. Çok korktum. Yanımdan geçti. Çok korktum. Bir tane uzun kılıç aldım çünkü hasarımız çok düşük kaldı. Farkındaysanız. Onu bir ayarlamamız lazım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız? Umarım her şey yolundadır. Güzel gitsin arkadaşlar. İyi olun. Bunu her videomda söylüyorum arkadaşlar. Çünkü sizlere değer veriyorum. Sizleri seviyorum. Ve Instagram'dan falan konuşuyoruz bayağı zaten sizinle. Çoğunuzu tanıyorum. Arkadaş olduk yani. Kitlemle arkadaş oldum. Az bir kitlem olduğu için de hepinize hakim olabiliyorum. Konuşabiliyorum yani. Kaçırmıyorum. Ünlü bir yayıncı veya ünlü bir YouTuber olsam kaçırırım elbet. İstemediğimden değil. Çok fazla kişi olunca kaçırıyorsunuz. Popkek nelisin demiş. Neliyim biliyor musun? Limon. Muz yazacaktım da. Sübliminal olmasın diye. Oo çok güzel. Çok güzel oradan şey yaptık. Of yazmış. En sevdiğim yiyeceğim seni. Yapraklarımı yersin de neyse. <laughs> Hop bir tane Q değmedi. Gel bakalım. Hop. Allah Allah. Bir tane Q değdi ama artık. Hatırı var çünkü. Şöyle yapacağım. Oo doca bak. Çok güzel dodge atıyor çocuk ya. Böyle bir adım atıyor ileri benim Q gidiyor dağ taşlara. Hadi be. Valla düşünmeden arkadaşlar direkt Ignite'ımı bıraktım. Ki hangisi gerçek diye göreyim. Hani üstüme atlarsa, klonunu çıkartırsa gerçek olduğunu hangisi olduğunu anlamak için yaptım bunu. O neymiş ya? Niye kill çıkartamadık biz? Uf! Bu Wukong gelecek mi buradan? At hortumu buraya. Oh! Oh! <laughs> Hissettim. Yeminle hissettim. Vallahi hissettim ya. <laughs>
Diyor.
Hani kollarını sıvadın ya, ben de sıvadım. Kolum yok ama yine de sıvayım dedim.
Çok iyi abi. Çok iyi. 900 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Let's go. Bastırın ya. Hak ediyor bu video. Sonuna kadar izleyin. Çıkartacağım sizi. Bronzdan, gümüşten oyuncu kalmayacak oğlum. Beni izleyenlerden. Çıkartacağım sizi. Bildirim açın ki kaçırmayın. Şimdi arkadaşlar bak, kontrol totemimi aldım, tamam mı? Buradaki ward'u keseceğiz. Wukong kendi jungle'ını falan dönmeye başlayacak. Zed bot da bu arada. Şöyle bir hortumu atalım. Karşı jungle'ı artık basmamız lazım jungle'ında. Hani rahatsızlık vereceğiz. Öyle bir düzeyde yani. Bir tane plate alıyorum buradan. Yasuo bekle la demiş.
Sağ tık atarak kestim. Of. Burada yapacak bir şeyim yoktu arkadaşlar artık. Ulti multi patladı. Kraken aldım. Zaten Yasuo şöyle bir şampiyon. Kraken, ebedi kılıç tamam. Hasar mükemmel. Ölümsüz kalkan yayımı aldığım zaman bir de üstüne ölü adamın zırhı, pardon, ölümün dansı alıp bir tane de kanoslamış aldığım zaman arkadaşlar ben 1v9 yani bitti. Yasuo sakin ol demiş. Kankam sakin mi zaten? Ben gank mi yiyeceğim? Wukong. Bak şimdi bak izle. O Wukong arkadaşlar golemlerine gidiyor. Hemen burayı push diyeceğim. Çok hızlı. Tamamdır. Şimdi Wukong'un golemlerine doğru koşuyoruz arkadaşlar. Zed bot da Wukong golemlerinde. Değilmiş. Bana doğru geliyor ama Irelia de buraya doğru geliyor. Hem Irelia geliyor hem şey. Alameti alacaklar büyük ihtimal. Gidemem. İki kişilere gidemem. Bak ikisi alameti aldı.
Geçmiş geçmişte.
Attık dodge'umuzu. Sağ tık spamlıyorum. <laughs> Şeyi kaçırdım lan. <laughs> Q'ları kaçırarak kestim. <laughs> Çok güçlüyüm arkadaşlar. Çok güçlüyüm. Yani Yasuo'nun olayı EQ olmadığını anlamışsınızdır arkadaşlar. Tam anlamıyla. Sadece EQ olmadığını. Ha, Wukong geliyor.
Ölmek kolay.
Güzel güzel. 3 kişi middeler şimdi. Tamam, sıkıntı yok. Bana doğru pushlamalılar. Zed yok burada. Çok güzel kestik farmları. Zed top'a çıkmış arkadaşlar. Okey. Ben buradan kulemi alacağım. Sonra base'leyeceğim. Sett bayağı bir flame atıyor bize. Sağlı sollu totemliyor ama niye bilmiyorum. Sakin kalması lazım. Bu arada arkadaşlar amacımız 10.000 abone görmek ve şu anda 9800 kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İlk hedefimize ulaşıyoruz. 10.000'e ulaşıyoruz şu an ya. İnanılmaz gerçekten. Ben bunu söylediğimde ilk 2600 aboneydik arkadaşlar geçen sene. Büyümeye başladık arkadaşlar. Büyüyoruz. Kalabalıklaştık yani. Aynı zamanda yayınları bekliyorum bak dediğim gibi. Şu an bir tıkla. Gel bak bakayım yayında mıyım? Bir kontrol et. Değilsem de takip bırakırsın Twitch'e. Açtığım zaman gelirsin. Orada VS solo queue atarken sohbetimizi muhabbetimizi yaparız. Olayın temel amacı sohbet muhabbet zaten arkadaşlar. Yani biz solo queue atıyoruz tryhardız tabii ki de ama sağlam sohbet dönüyor. Kırmızı buff var mı? Yok. Ben İrelia'ya geliyorum brom o zaman. Gel. Gel Sett. Sadece R atma yeterli. Yani Sett yardım istiyorsun. Sana gank atıyorum kanka da hiç bakmadın bana. İrelia gitti dümdüz base attı.
Senin kafanı sikeyim.
Erdemli olmak benim için
Yok. Olmadı burası. Canım az. İrelia geldi beni kesebilir. Sıkıntı bir tık.
Çok güzel. Şimdi bottan kulemizi aldık ya, hemen base'lememiz lazım arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Sebebi şu an bende shutdown var. Kill verirsem karşı takıma güçlenecekler arkadaşlar. Güçlenmemeleri lazım. Önemli olan şey öndeyken ölmemek. Düşük elo'da en fazla dikkat etmeniz gereken şey bu. Yoksa oyun bir anda kopabilir. Kırmızı buff'ı da almamız lazım. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Kaynın ismi Çilekli Pike Kek'miş. Ben de Pop Kekim. Sanki doğmuş gibi duruyoruz ama doğu değiliz aslında. İleriye gel bakalım buraya. Tamam. Baktım bir şey yapamıyorum. Sağ tık spamlayarak kesiyorum. Tabi sağ tıka basıp bırakmıyorum da hani sağ tık at move, sağ tık at move, sağ tık at move. Hani böyle tak tak, anladın mı? Bu şekilde. Altın bilgi daha vereyim. Tabun üstündeki E işaretine basarsanız arkadaşlar farenizin imleci bak değişiyor. Böyle beyazımsı bir şey oluyor. Böyle yaptığınız zaman da saldırmıyor. Bak şu an goleme sağ tık atıyorum ama saldırmıyor. Böyle bir şekilde yapıp golemin dibine girip E atarsanız duvardan geçersiniz arkadaşlar Yasuo'yla. Ben bu şekilde geçiyorum Yasuo'ya duvardan. Kuşlara falan da yapıyorum aynısını. Çünkü Yasuo rakibe veya farmlara herhangi bir şeye ne kadar dibine girerse veya atarsa o kadar uzun menzilde E atıyor. Böyle bir özelliği var, onu da söylemiş olayım. Bak bu da altın bilgi. Bir önceki maçta Alper kardeşim demiş ki abi benim için kill alır mısın? Kardeşim şimdi sana geliyor. Böyle bir meme yaptık gibi bir şey oldu arkadaşlar. Diyorum ki videodayken nickiniz değil de isminizi söyleyin. Abi benim için tek atar mısın? Benim için rakip keser misin falan gibisinden. Ben maç arasında size böyle bir armağan edeyim. Etkileşim işte yani. Boş aslında ama tatlı bence. Senin için keseceğim şimdi birilerini Alper'cim, bekle. Alper Kurt bu arada. Soy ismini söyleyeyim. Geliyor. Bir tane Q. Bir tane daha Q. Geldim. Geldim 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 geldim. İnanılmaz. Alper galiba oyun bitecek. Allah. Vallahi bozdular bizi. Alper'cim bak olmuyor. Şöyle bir kalkan yayalım bakalım. Aslında hata yaptık. Ben buradaki alacağım diye devam ettim. Normalde Baron'a geçmemiz lazımdı. Alper için, Alper için, Alper için dur. Tamamdır. Alper Brom sana gelsin bu kill. Bir tane daha alacağım. Bu yetmez. Bu da Alper için gelsin. Aslında burada fight yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bu yaptığım şey yanlış benim. Ama ben sırf <laughs> Alper'e kill alacağım diye böyle şey yapıyorum. Söz verdim çünkü. Yapmamız gereken şey şu an ne biliyor musunuz? Bakın ben size söyleyeyim. Çok önemli bilgi. Birimizin şöyle base atması lazım. Tamam mı? Burada fight hep dönecek çünkü. Oyun bitmeyecek. Alper ayağımıza kill gelmiş. Buradan bota itmemiz lazım arkadaşlar. Şu kuleyi, şunu ve şu inhibitor almamız lazım. Çok hızlı oyun bitmesini istiyorsak. Deneyelim bakalım bitecek mi? Gelin deneyelim. Bitebilir çünkü şu an öne geçtik. Tamam bitiyormuş.
Boron pasif falan cart curt derken şu an güçlüyüz. Evet, oyunumuz da şu şekilde bitti. 13, 2, 15 seviye, 187 farm, bronz, gümüş arasında arkadaşlar. Yasuo bu şekilde elimden geldiğince her şeyi anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım memnun kalmışsınızdır. 900 beğeni ve abone olmanızı bekliyorum. Canlı yayınlarıma bekliyorum. Kaç hasar çıkartmışız? Fena değil. 21.600 hasar vurmuşuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her gün saat 6'da yeni bir içerikle karşınızdayım. Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşürüz. Seviyorum sizleri.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.